YouTuber Otobur Selami'nin yepyeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Selami kanalında ne yapıyoruz? Garten of Banban 3 tüm unuttum, Allah aklımdan çıktı. Neyse o zaman videoyu başlayalım. <laughs> Tüm jumpscare'lerini kapıştırıyoruz. Fan yapımı vs orijinal jumpscare'leri kapıştıracağız. Şimdi hemen başlıyoruz. Bu gördüğümüz orijinal kapışmamız arkadaşlar. Orijinal şeytan Bamben'in, Bamben ne be, Bamba'nın jumpscare'ine bakacağız şimdi. Bu arada arkadaşlar videoyu bir like atmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Bir önce videoya girdik bakın. Kıyak geçtim yani, hızlıca girdik. Hop, hata yaptık, bilerek hata yaptık çünkü. Allah aga be. Selamünaleyküm kardeşim. Ben buna 10 üzerinden 6 veriyorum. Yani gerçek Banban daha korkunçtu. Bu da fan yapımı Banban. Şeytan Banban tabii ki. Allah hala geliyor, hala geliyor. Dursana yavrucuğum evladım. Nasıl yakalanacaksa Allah kapı açıldı. <laughs> Ne yaptı be? Yer betonun içine girdi. Betonu yedi adam. Şimdi istenilen değil de yanlışını aşılayacak. Çünkü jumpscare yemek istiyor. Çünkü Nebnebella'nın kafasını ısırmasını istiyor galiba arkadaşımız. Ki Nebnebella'ya güveniyorum, o ısırır. <laughs> Bizi yarı yolda bırakmaz Nebnebella bile. Nebneb abla. Nebnebella abla. Tipe bak, Allah'ım yarabbim. Allah birden gelecek geldi. Korkunçtu evet. Allah. Şimdi kanguru geldi, mor kanguru. Allah zıplaya zıplaya geliyor, şuna bak. Her zıpladığında bizi zıplatıyor mu? Az önce bizi zıplatmıştı bu arada. Nasıl kaçacağız ki? Of. Çok iyiydi bu arada. 10 üzerinden 8 veriyorum. Çok iyiydi. Stinger Fly'nin jumpscare yok ya ama. Orijinalinde değil mi? Stinger Fly bir jumpscare yapmıyor. Sadece konuşuyor. Aynen. Bu muydu jumpscare? 10 üzerinden 2. Fan yapımındaki Stinger Fly'na bakalım. Of of of. Abi çok iyi ya. Kocaman. Nasıl bir jumpscare olacak ki acaba? Aa, geri kaçmaya çalışıyor. Allah! Allah! Yakaladı. Bir şey diyeyim mi? Çok daha iyiydi orijinalinden. 10 üzerinden 9 veriyorum. Fan yapımı Stinger Fly'na. Ha, burada abuk subuk kahramanlarımız olacak. Çıplak yaratık. Ama bunda da yine jumpscare yok ki. Evet, bunda da jumpscare yok. Sadece dilini uzatıyor ve yakalıyor yani. Simsiyah böyle oluyor. Fan yapımında yakalayamadı.
Aa, fan yapımında dilini etrafa da uzatıyor ama orijinalinde sadece ortaya dilini uzatıyordu. Aa, yakaladı. Bizi çekiyor. Bir şey diyeyim mi? Bu çok daha iyi. Vura vura çekiyor. Orijinali Tamataki. Tamataki de o yanındaki tükürük atan. Allah! Kafayı yedik tükürü. Fan yapımında Tamataki. Tamataki de mi dil atıyor fan yapımında? Aa evet, ikisi de dil atıyor o zaman. Hayır yok. Aa evet. Nasıl alacak acaba bizi? Yakalayamadı ki ezik Tamataki. Allah. Of abi çok iyi ya. Çok güzel yapmışlar. Orijinalinde Neb Neb. Allah. Neb Neb klasik biliyorsunuz, manyaklığıyla devam ediyor. Fan yapımda Miss Lunga. Luna. Yakalayabilecek. Bu ne be? Böyle bir çekirge mi var oyunun orijinalinde? Yok ki. Uydurmuşlar ya.
We aren't done here.
Allah geldi. Yakalayacak. Harbiden yakalayacak bizi. Dibimize kadar geldi abla.
There's no plan B.
Aha, tutacak. Allah. Tuttu. Orijinalinde Tarta Bird. Tarta Bird hangisi? O baba Opila mı? Ha, Tarta bu. Tarta ismi çok saçma. Bence baba Opila daha güzel. Diğer Opila, buna da Father Opila. Mantıklı. Oraya direkt gidersen baba Opila gelmiyor diyecekler. Baba geliyormuş. Fan yapımında Nib Leader, okuyamadım ismini ama Allah yakaladı bize.
Sit down.
Fan yapımının bu arada şeyleri çok daha güzel. Jump scare'ları. Şimdi Jumbo gelecek. Jumbo da gelmiyor ki. Aha. Kim geldi? Jumbo geldi.
No, that's not how the secret club's entrance is supposed to be.
Hayır diyor. Oturman gerekiyordu. Oturmadık, ne olacak? Allah. Fan yapımında Jumbo Jazz. Duvarı mı kıracak? Beklerim bu arada ve kırdı da. Allah, yumruğu bir tane koydu suratımıza. Bu da sanırım Garten of Banban 4 izliyorduk ya arkadaşlar animasyonunu. Onun yeni çıkan versiyonu. Bunları sürekli takip ediyorum ben. Her yeni güncellemede videosu çekiyorum. Çok iyi ya. Buggy Huggy.
Bir yazı buldu. Ay Allah! Stinger Fly'nin gözünü gördük kocaman. Ve farklı bir yaratık bu. Ne ki bu, sarı bir yaratık. Tamam, Stinger Flynn sarı ama tırnakları var bunun. Çok acayip. Valla benim bir tık kafam karıştı. Stinger Flynn gibi turuncu gözü de Stinger Flynn gibi ama tırnakları var. Stinger Flynn'ın tırnağı yok ki. Ay sal bizi gidelim ya. Allah'ım yarabbim. Allah hayır. Nereye gittik? Oh. Yine bu manyak kapılara geldik. Bu zaten Buggy Huggy kanalı kapılara bayılıyor abi. <laughs> Aha. Kim geliyor? Bu ne be?
And you, worker, get to the building site.
Bizi götürüyor. Böyle bir yaratık yok. Fan yapımında her bölümde yeni bir yaratık uyduruyorlar ya.
You think you safety work, but you look squishy.
Çok kalabalık yaptılar aileyi. <laughs> Aa, bıraktı bizi. Nereye gitti? Açıl susam açıl.
Ready to work? We are building this city.
Allah. Kaç, kaçsana, kaçsana, geri gitsene. Gitmedi.
We've got a bully here. If you see him outside, run away.
Goril ya. Manyak goril, tipe bak, çok şey. Biz niye hala çocuğumuzu bulamadık ya?
I will be dropping bombs to you from crate.
Aha. Kimin mekanı burası?
Point me where to drop them.
İnşallah gorilin değildir. Bence goril bir yerden fırlayacak. Tam Tetris oynuyor biri burada. Biz mi oynuyoruz? Niye Tetris oynuyoruz abi burada? Çok saçma. O dil gibi bir şeydi bence. Goril değildi o aşağıda bize pembe uzanan. Niye biz burada Tetris oynuyoruz? Ben hala onu anlamadım. Neyse, çok sorgulamayacağım. Bazı şeyleri çok sorgulamamak gerekiyor. <laughs> Şimdi burada indirdi. Hop. Hop. Güzel. Bu kadar mıydı? Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videoyu ben siz bol bol like atmayı unutmayın. Selamik kanalına her gün video gelmesini istiyorsanız da kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın.